Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir video çekiyoruz. Dün akşam park vlog çekmiştik arkadaşlar. Şimdi bu böyle yolculuk vlog öyle olmadı. Otel falan olur öyle. Biz Hilltown'a gidiyoruz arkadaşlar. Bugün Maybahçe'den Hilltown'a geçeceğiz. İlk Maybahçe'de sinema falan izleyeceğiz bugün. Sonra da oradan Hilltown'a geçip orada oyun alanında oynayacağız. Ama orada oyun alanında çekmemiz yasakmış arkadaşlar. O yüzden ben çekemeyeceğim. Yani size birkaç belki konudan bahsederim. Kaptan Pengu arkadaşların 3. şey çıkmış. Ona gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben daha bilmediğim için size bir şey anlatamam. Zaten izlemiş olsam da size çok detay vermem. Çünkü siz kendiniz izlersiniz falan filan. Şimdi arkadaşlar önce makyaj falan yapacağım ben gitmeden önce. Şöyle arkadaşlar bir şey göstereceğim bakın. Şu oyuncaklar oluyor ya böyle. Matruşka be. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın, en küçüğünü görmeniz lazım. İzleyin. En küçüğü çok komik. Bu mu en küçüğü? Hayır. En küçüğünü göstereyim mi arkadaşlar? Ay ya ay ya, buna bakar mısınız? Bu patruşka mı? Bu bebek mi? Patruşka bebek mi? Allah Allah. Bir tane daha var mavi. Onu da belki başka bir vlogda göstereyim. Şu, o da patruşka bebek. Onu şöyle içine koyalım. Arkadaşlar bunu tam açarken oynuyorsun, eğleniyorsun ama en son böyle içine koyarken hem düzenine şöyle şeylerine şey yapman lazım hem de biraz yorucu oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ben makyaj olarak buraya istediğim şeyleri koyacağım. Arkadaşlar dün oje sürmüştük ama şu ikisi banyoda yapmıştık dün, o yüzden çıktı. Nasıl bilmiyorum. <laughs> Soydumsa çünkü böyle çıkmış yerinden falan. O yüzden bu hangi ojeleri sürdüğümü hatırladım. Ama ben şunları süreceğim. Arkadaşlar buna mavi sürmüştük ama ben şundan süreceğim. Yine Barbie.
Evet arkadaşlar, şimdi şu makyaj malzememizi önce buraya koyduk. Önce şu iki ojeyi süreceğim. Sonra şöyle kremimiz var. Bunu sırayla yapacağız tabii, böyle gösterdim diye değil. Şöyle burada bir kremimiz var. Yanaklarım için benim pütür pütür demiştim. Sonra şu küçük ruju süreyim mi? Biraz sürerim. Ya da hiç sürmeyeyim. Süreyim, küçücük sürerim. Şöyle küçücük sürerim. Şunlardan artık bir şeyini sürmek istiyorum. Arkadaşlar size göstermek istiyorum. O yüzden şu sarıyı, ama sarı da bitiyor. Maviyi göstereceğim arkadaşlar. Maviyi. Maviyi süreceğim. Arkadaşlar sarıyı bir koklamanız lazım buradan. Nasıl desem muzlu süt gibi kokuyor. Çok güzel muzlu süt gibi kokuyor. Yalnız kokusu hiç değişmiyor bir şey olsa bile. Şu mavi. Belki sonra istersem şöyle bir tane küçük bir tane şey yaparım. Simlerden küçük bir tane. Sonra parfüm olarak dün şu Paris'ten gelen şunu sürmüştük. Size çok göstermemiştim ama ben bugün bu tatlı şeyimizi sürmek istiyorum. Ya da ondan da süreceğim. Şöyle. Şöyle. Bundan, evet bu daha büyük gerçekten. Şunu çıkarsak bile daha büyüktür. Son olarak da bir tane saç takarım. Aa, takmayacağım. Arkadaşlar bugünkü model yapacağım bir de saçıma. İki topuz olacak arkadaşlar ya da iki kuyruk. Ama ben topuz istiyorum, iki topuz. O yüzden arkadaşlar. Bir de çok yani bunları yapmak biraz kısa sürebilir. O yüzden hem üstümde giyineceğim, hem bunları yapacağım, hem de çanta falan hazırlarız birlikte. Bu birinci bölüm. Bir sürü bölüm yani bir sürü değil de bir 3 tane bölüm olur. Çünkü ben şimdi burada çektim. Hitan'a gittiğimde ikinci bölümü çektim. Orada sinemaya Aybahçe'ye gideceğiz. Orada sinemaya telefonla çekmek video yasakmış gene. O yüzden sinema bittiğinde gene çekeceğim. Sonra ya da çekmem. Direkt Hitan'a gittiğimizde orada Twilight'a gidene kadar, yani oyun yerine gidene kadar çekerim. Sonra Twilight'tan sonra zaten abi 6 bölüm falan olur yani. Ama durdurma falan da yapabilirim. Yani tek bir bölüm olabilir ama çok uzun olur. 40 dakikadan daha uzun olur. Bir saat falan olur. Yani şu an 5 dakika bile olmuş, 40 dakikanın 5 dakikası. Yani 35 dakikamız kaldı.
Ben bunu birkaç bölüm yaparım durdurarak. Tamam. Şimdi başlayalım dakikalarımız bitmeden. Şimdi arkadaşlar bu benim kremim. Önce şunları şöyle bir kenara alalım. Tamam. Öncelikle şu özel kremi sürmek istiyorum. Ne yaptım? Ne yaptım? Ha, çok fazla kaçtı. Make it bow, make it bow, make it look bow, gonna gonna ooh, make it bow, make it bow, make loud, gonna gonna ooh, make it bow, make it bow, make it loud. Şu an 6 dakika geçti ve ben daha krem sürüyorum. Şu an 7 dakika oldu gibi olacak 10 saniye sonra. Ben niye saniyeleri takip ediyorum da bir şey. Arkadaşlar benim şu aralar en sevdiğim şarkıyı söyleyeyim mi? Söylemeyeceğim de adını söyleyeceğim. Aşkın Olayım diye bir şarkı var. Ben onu çok seviyorum. Onu dinliyorum aralarda. Tamam. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Ojeyi en son sürelim çünkü kurur ya da böyle sürdüğümüzde bir şey yaparken falan bulaşır bir yere diye. O yüzden şimdi sıra rujlara gelsin bence. Şu rujumuzla şu rujumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben dün yapmadım. Bugün yapacağım. Unuttum vallahi, bir köşede durmuş. Arkadaşlar benim farlarım var. Onları da kullanacağım. Tamam. Şimdi rujlarımızı sürelim. Ondan sonra far süreceğiz. Şimdi bunu çok az sürmek istiyorum ama pembeliği çok veriyor. O yüzden süreceğim ya da gene de. Bir şey olmaz, zaten mavi çok var. Evet. Bayağı bir pembe verdi. Ya da direkt bunu da sür. Bunu da sürerim de. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi ben bunu direkt böyle ağzıma atsam bir saat falan beklesem bu ağzımda kurur. Direkt bütün ağzım pembe olur. Dişlerim bile.
Bayağı bir pembelik verdi. Tamam. Bundan da belki. Yani arkadaşlar şu küçücük şey bu kadar çok pembeliği verir mi yani? Arkadaşlar yani şu kadar kocaman bir ruj bile bu kadar kırmızılık vermiyor yani. Kırmızı düşünün daha koyu yani. Şimdi şu maviden inşallah olur. Ay, elim kremli. Açamıyorum. Olmuyor. What make you make you make you now. Açamıyorum. Bunu en son yapalım arkadaşlar. Şimdi sıra farda. Önce gözlerim terlemiş mi diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim farlarımda normalde ben seviyorum simliği. Arada kullanıyorum. Bugün normal bir renk kullanmak istiyorum. Ya da belki çok az bir sim falan. Şimdi arkadaşlar renklerimiz şöyle. Ben ya simli derseniz şunu, şunu, bir de şunu kullanırım. Eğer böyle normal günlük renk derseniz bir de simli olarak şunu kullanın. Normal renk derseniz yani bir şunu kullanabilirim, şunu kullanabilirim, şunu, şunu. Ama ben bugün bunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi elime alıyorum ama benim şöyle bir şeyim var. Ben kestim. Benim öyle fırçam yok çünkü fırça aslında var, bir kere aldık ama çok taşırıyor yanları falan benim. Ama alacağız artık. Yaptım ben olayı, çözdüm. Şimdi yaparız. Ben elimi yapıyorum normalde. Aa, çok azalmış. Belli oluyor değil mi? Tamam. Evet. Evet. Oldu. Şimdi öbürüne. Oldu. Tamam, harika. Süper. Belki biraz şundan da simlilik katabilirim. Tam şundan. Biraz fazla geldi sanırım ama çok az. Tamam. Aldım. Şimdi yanaklarıma da biraz süreceğim şundan.
Tamam. Şimdi bunu koyalım. Evet, sıra el kremine gelmesin şey falan. Oje sürelim. Ya da önce şu parfümleri bir halledelim. Giyindikten sonra sıkacaktık. Arkadaşlar ya giyineceğiz ya da ojeleri süreceğiz ama oje sürerken giyinirsem yani oje bir yere falan batabilir. Arkadaşlar ben önce kombinimi seçeceğim. Siz de gelin. Dolabım zaten arkamda. Arkadaşlar bu şarkı çok dilime karıştı. Şimdi arkadaşlar benim şöyle çeviremiyorum. Şöyle bir sürü şapkam var arkadaşlar. Ama ben bugün bugün neyi taksam, şunu mu şunu mu, bir tanesini şunu takacağım. Ama bugün de biraz yani şunu takarsam neyse ya. Güneş gözlüğümü de falan alacağım. Şimdi üstüme falan filan ne giysem? Normal etek falan bir şey giymek istemiyorum. Yani giyeceğim tabii. Elbise falan etek falan bir şey giymek istemiyorum. Şort falan bir şey giymek istiyorum. Bir üstüm vardı benim. Nerede acaba? Şöyle koydum. Evet bu. Bu mu? Evet bu. Şöyle bir üst var. Ama bu şapkayla yakışır mı? Neyse yakışmazsa anneme söylerim ama annem izin verirse. Anne! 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 Anneciğim. Paspaslamıştır ya. Anne. Çıkmıyorum da bir gelebilir misin? Ha, şey yapıyor. Giyeyim ya. Terliklerim var zaten dedim de varmış. Gerçekten. Şöyle oturayım. Çünkü sandalyemin altında ve çok zor alırım. Bir tanesini giydim. Öbürünü tamam. Evet. Harika.
Anne, terlik giydim de şunu giyebilir miyim? Şu üstümü giyebilir miyim?
Annem ya çok sırtı açık bir şey böyle aşırı giymeseydi. Onun her yeri açık. Hani sinemaya gireceğiz ya klima çalışıyor.
Ama çok sıcak hava. 40 derece falan. Tamam, bunu giyemez miyim? Bunu giymeyeyim mi?
Giy Nehir giy. Klima almadan önce yani.
Bunu giyeyim. Bunu giymeyeceğim ya da. Ama bugün hava 40 derece falan filan yani. 40. Bir bakayım. Şöyle. Bir 50 derece falan vardır yani. Şimdi ne giysem ama hava da bugün çok sıcak yani ondan başka güzel şeyim yok. Zaten ondan başka kolsuzum yok ki. Yani çok az var. Bakayım. Açık bir şey değil. Tamam. Şu açık değil. Şuna giyebilirim. Bunu soracağım. Arkadaşlar hemen sorup geliyorum. Evet arkadaşlar sordum. Ona evet dedi. Onun altında da çok güzel bir yeşil bir kıyafet etek buldum ama etek şort yani. Ben seviyorum. Şöyle çok güzel. Evet arkadaşlar. Arka arkaya durdurduğumu biliyorum ama arkadaşlar ben bunları hemen giyinip geliyorum. Şöyle önce bir üstümü göstereyim size. Şöyle. Köpüş bir dursana. Heh. Şöyle şu. Hemen giyinip geliyorum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 pat. Evet arkadaşlar giyindim. Şöyle göstereyim. Ben yeşil eteğimi çok seviyorum. Aslında şöyle kurdele de yapacağım. Ben onu. Ama yapamıyorum, yapacağım. Arkadaşlar biraz uzun sürdü. Çünkü şu makasla bir sürü etiketlerini göstereyim. Etiketleri vardı. Onları kestim. Yalnız şort etek ama bana biraz büyük geliyor. Yani anneme söylemeyin. Şöyle. Make up make.
Bunun başka etiketi mi var? Aa, fermuarı varmış. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi saçımı yapacağım ama saçımı yapayım mı? Ama anneme bir sorayım. Arkadaşlar hemen sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, gizli yöntemini annem yaptı. Şöyle iki topuz oldu. Ama arkadaşlar şimdi şöyle düşündüm. Bununla belki şapka takmak biraz zordur diye şimdi deneyeceğim, bakalım olacak mı şapka takmak. <sighs> Kuyruklarım sayesinde olmuyor. Şöyle denesem. Olmuyor. Neyse, ihtiyacım olduğunda alırım. Gene de ben alayım şapkamı. Şimdi arkadaşlar yanıma çanta alacağım. Çantam aslında Blackpink. <gasps> Çantama bir şey buldum. Arkadaşlar şu güzel bir tane şeyim var. Çantama onu takmak istiyorum. Hemen çantamızı beğenelim. Benim Blackpink'li bir tane çantam vardı. Hatta şunu buldum arkadaşlar. Taktım. Blackpink. Ama şu an şeyim yok yani. Nasıl desem, Blackpink'li çantam şu an ette gidiyorum diye malzemelerle dolu. O yüzden yani şu an yol yapamayayım. O yüzden şu an yanına çok süslü olmasa da şu gri çantayı alacağım arkadaşlar. Şimdi gri çantaya şunu takmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Ben takamıyorum çünkü çok annem takıyor. Bir de şunu da annem takmıştı. Bakalım takabilecek miyim? Öbür parmağında bunu takarım. Bununla takılıyor herhalde. Bunu yaparak da terliyorum. Ne dedim, taktım. Bakın arkadaşlar şöyle. Make you bow, make you bow, make you love.
Çok güzel aldım. Make you bow, make you bow, make you low. Gene gene. Tamam. Şimdi bir şey oldum. Aha. Da neyse dedim. Belki şunu takarım. Tane dance for you. Ama ben takacağım. Şimdi öncelikle yanımıza bir kıyafet falan alacağım ben. Ama şu şapkamı koyayım. Make you dance for you. Tamam. Şimdi taç da alacağım. Çünkü güneş gözlüğü takacağım giderken. O yüzden taç bakayım. Taçlarım nerede? Arkadaşlar şimdi bambaşka biri olmadı mı? Bana çok farklı geldi. Benim. Taçlı tacım vardı. O nerede? Bilmiyorum. What? Buldum sanırım. Make you bow, make you bow, make you low. Gonna gonna.
Güzel oldun kız.
Teşekkürler. Şu kalpli şey vardı ya babanın aldığı. Onu çantaya taktım. Tam takamadım diyor. Takamadım dedim, taktım.
Aferin sana ya.
<laughs> Tamam. Şöyle. Tacımızı bulduk. Ben hep bunu kullanıyorum. Şöyle çantamıza koyalım. Tamam. Şimdi de yedek kıyafet alalım. Ben aldım yedek kıyafet anne. Şimdi yedek kıyafet olarak ne alsam? Kısa kollu mu kolsuz mu alayım?
Normal öyle al işte. Üstündeki gibi.
A, kolsuz bu.
Bir tane de şortla kilot al.
Ha tamam.
Bir de o çorabın vardı ya.
Evet. Oraya gittiğimizde çorap pahalı falan oluyor. Çorap alınır. O yüzden şimdi tamam. Burada yok, burada yok, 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 yok. Evet buldum bir tane. Ama ya kolsuzdan kısa koldan giymekten iyidir. Şu. Aslında dışarı kıyafeti bu da. Neyse. Kısa kol giymekten iyidir yani. Make you bow, make you low, gene gene. Bu da varmış da. Neyse. Bu da onun altı arkadaşlar. Gene gene. Twilight'a çıktığımda zaten terleyeceğim diye alıyorum.
What make you bow, make you wanna make you love. Gonna gonna what make you bow, make you love, make you love. Gonna gonna what? Dance my pan, dance for you. Evet arkadaşlar, 24 dakika olmuş arkadaşlar. Çok inanamıyorum. Şimdi bunları da çantamıza koyalım. En alta bence kıyafetleri koyalım. What make you bow, make you. Tamam. Şimdi bir tane de ip çamaşırı alalım. Tamam. Şöyle bir de orada çorap lazım oluyor. Oraya girerken çorap almamız lazım oluyor. O yüzden oranın çorabı var. Şöyle. Anne. Neyse, oraya kendi çorabımızı getiremiyor muyuz? Oraya kendi çorabımızı getiremiyor muyuz? Tamam. Hayır. Şimdi şapkayla tacımızı koyalım. Kıyafetleri aldık. Şapka, taç aldık. Başka bir şey yok herhalde. Belki ben bir şey yapmak isterim ya. Bir şey yazmak isterim. O yüzden kalem ve defter. Şöyle. Kalem ve defter. Kalem aslında tükenmez değil arkadaşlar. Uçlu kalem şu. O yüzden kırılabilir diye ucu içine sokacağım. Tamam, soktum. Bunu da içine koyalım. Son olarak da ön cebine zaten birkaç tane mendil koyuyoruz. Orada tuvaletimiz gelir diye. Çünkü orada peçeteler çok şey. Hem kirli sulu böyle insanlar elini yıkayıp falan filan şey yapıyorlar ya. O yüzden kirli oluyor. Biz yanımıza peçete alıyoruz her zaman. Öyle. That's for you. What make you bow. Evet. Öne de birkaç peçete alalım. Blackpink şeyimde vardı peçete diye hatırlıyorum. Make you bow, make you bow, make you love. Gonna gonna. Evet. Bir tane mendil, bir tane de ıslak mendil alsam yeter. Bir tane de kolonya alalım. For you. Tamam. Evet. Bu kadar yeter sanırım.
Arkadaşlar buldum şimdi. Bu vlogun adı Eğlenceli Vlog 1. Eğlence Vlog 1. Eğlence öbürü de Eğlence Vlog 2 falan filan. Öyle arkadaşlar. Bu öyle yapacağım. Öyle aklıma geldi. Son olarak şu rujdan süreceğiz. Oje falan süreceğiz arkadaşlar. Daha çok var. Tamam, bu kadar süreyim. Tamam. Ojeleri hemen sürmem lazım. İlk Bahçe'ye gidip orada film izleyip sonra ya Twilight diyorum ben oraya. Neresiydi? Neyse arkadaşlar, oraya gideceğiz. Öyle. Şimdi son dokunuşları yapıyoruz. Son bir tane de el kremi süreceğiz. Sonra da videoyu kapatacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi <laughs> tamam. Son olarak el kremimizi sürelim. Tamam. Bu kadar yeter. As for you. Make you boom, make you wanna, make you look. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bu birinci bölümde, ikinci bölümde çıkarken yola değil orada çekeceğim ikinci bölümü. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. İkinci bölümde görüşürüz.